A1 Capital Genel Müdür Yardımcısı Baki Atılal bizlere eşlik ediyor. Günaydın, hoş geldiniz programa.
Günaydın, hoş bulduk.
Bugün enflasyon verisini takip edeceğiz Amerika'dan. Fed başkanlarından gelen açıklamaları da şimdi aktardık. Yukarı yönlü bir sürpriz olur mu? Yani beklentilerin dışında bir enflasyon gelirse zaten bir miktar manşette yükseliş bekleniyor. Ancak çekirdek tarafı sabit kalacak diye bekleniyor. Ne yönde etki eder ve buradan sonra 2025 yılında gerçekten piyasanın beklediği kadar faiz indirimi olmayacak mı? Nasıl yorumlamak gerek?
Şimdi Trump'tan önceki ve sonraki döneme bakmak gerekiyor. Trump'tan bir gün önce, yani resmi olarak kazanmasından bir gün önce baktığımızda 105 baz puanlık Fed'den bir indirim bekleniyordu 2025 yılı için. Trump kazandıktan sonra bunu 65-67 bandına çektik zaten. Yani bu çekilme ne oluyor? Aşağı yukarı 50 baz puanlık bir indirim yaptın. Şimdi bunun içerisinde önümüzdeki dönemlerde enflasyon verisinin yukarı gelmesi var. Yani bugünkü 2.6 manşet tarafı bekleniyor ama o 2.6 biraz hala da genel anlam itibariyle 2022'nin 2.4'ünün bir tık üzerinde. O kadar üzerinde falan değil. Ama senin de dediğin gibi çekirdekteki oynama ne kadar olacak ona bakacağız. Ona bakarken de dediğim gibi bu 50 baz puanlık indirim önümüzdeki dönemler içerisinde hem vergilerdeki sorunu gündeme getiriyor, hem borçlanmayı gündeme getiriyor, hem enflasyonun tarifelerle birlikte artacağını da fiyatların içerisine sokuyor ki son dönemlerdeki son iki günkü harekete baktığımızda da tahvil fiyatlamasında da bunu görüyoruz. Dolayısıyla FED'den zaten piyasa önceki beklentisini aşağı yönlü revize etti. Bu tarafta ekstra bir sürpriz olması onu da daha aşağıya çekmemizi gerektirecek bir etmen olarak görmüyorum ben. Ve görüntü itibariyle de piyasalar zaten biraz bekleyelim, bu bekleme niyetinde de biraz realizasyonu da yapalım tadındalar ki bizde de aynısı oldu. Pek korelasyonumuz yok ama genel anlamı itibariyle herkeste bir yumuşama emaresi. Enflasyon verisini görelim, FED daha da mı sıkılaşır ki biraz önce manşetleri sen de söyledin. Orada da bir hazırlama var. Yani hazırlama kısmı çok güzel yapıyorlar. Yukarı gelse de problem değil. Hedefimizin üzerinde kalabilir. Kalabilir etmeni vergi ve tarifeler tarafından baktığımızda hedefinizin üzerinde kalacak zaten. Yani ondan kaçış yok. Burada size destek sadece emtia fiyatlarında gelecektir. O tarafta da yine son 3 günlük harekete baktığımızda orada da yumuşama emaresini görüyorsun. Sonuç itibariyle şu bir hafta biraz kaotik olarak geçecek. Sadece işte genel anlam itibariyle bir Elon Musk hangi görevi alacak? Bu verimlilik dediğiniz nedir? Bürokrasiyi azaltma imkanı dediğiniz nedir? O taraflara odaklanacağız. Yani FED tarafında ben pek bir sıkıntı olacağını şu kompozisyonda piyasa açısından zannetmiyorum.
Biraz fiyatlamalara dönelim. Değerli metaller cephesinde seçimden sonra genel olarak bir geri çekilme takip ettik. Bu düşüş büyük ölçüde doların da güçlenmesinden dolayı mıydı? Hem pariteleri hem de kıymetli metaller tarafını biraz yorumlayalım isterseniz. Yavaş yavaş oradan içeriye doğru döneriz.
Şimdi Amerikan dolarına bakıyoruz. 106 güçlü dolar ve zayıflama emaresi var mı? Görüntü itibariyle yok. Çünkü Avrupa Birliği tarafına baktığımızda orada Almanya bir seçime gidecek. Seçim Ocak'ta mı olacak, Mart'ta mı olacak, onun tartışmasını yapıyorsun. En zayıf döneminde yakalandılar. Yani önceki Trump dönemindeki gibi değiller. Emtia tarafına bakıyorsun. En büyük emtia dünyaya ithal edenler kimler? Ruslar ve Çin tarafı. O tarafa da vergi tarifeleri gelecek. Başta Çin tarafı olmak üzere ki her ne kadar Tesla üretim tesisi Çin'de olsa da gene Trump ana hedef olarak o tarafı koyacak. Onu da net bir şekilde zaten atamak üzere olduğu yardımcılarından da görüyoruz. Hem dışişleri tarafında hem de uluslararası ilişkiler tarafındaki dünkü manşetlerdeki haberler Çin tarafı üzerinde yoğunlaşmaya devam edeceğini gösteriyor. Böyle olunca da talep tarafında, dünyanın büyümesi tarafında bu vergi ve tarifelerle nasıl sıkıntı olacağını, nasıl diyeyim, Trump geldikten sonra diyelim ona, ertesi günden itibaren İngiltere başta olmak üzere Avrupa Birliği devamında geldi. Herkes büyümelerini aşağı yönlü ne kadar etkileyecek raporları çıkarmaya başladı. İngiltere'ye baktığımızda 0.4 etkileyecek diyor 10 yaparsa. Bunu 20 yaparsa 0.7'ye kadar çıkıyor. Avrupa Birliği de benzer şekilde açıkladı. Çin yönetimi teşvik programı açıklıyor. Teşviğin detaylarını daha sonra açıklıyor ama bir türlü iç talep de toparlanmıyor. Dış tarafa da baktığında Trump yönetimi demeyelim ona, Amerikan yönetimi, mevcut yönetimin bir telefon açıp yani şu çip konusunda şeylerden Tayvan tarafına Çinlilere fazla destek vermeyin yönünde bir, işte nasıl buna diyebiliriz, yumuşatılmış haliyle ricada bulunduğunu gördük geçtiğimiz haftalarda. Dolayısıyla o tarafı da baskı altına alıyor. Dünya büyümesi toparlanmadığı sürece, ki vergi ve tarifelerle bu kolay kolay toparlanacak gibi de gözükmez. Aşağı yönlü revize etmen gerekir. Bu konjonktür içerisinde de emtiaya talebin azalması, dolayısıyla fiyatlarının geri çekilmesi de son derece normal. Hızlı bir şekilde gitmiştik. Yani seçim dönemini altında alt başını gitmişti neredeyse. 3000 bandına doğru gidiyordu. Amerikan tahvil faizleri benzer şekilde, hisse senetleri benzer şekilde ki bu işin bir de hisse senetleri bacağı var. Yani riskli faiz oranını ben yukarı çekersem o değerlemedeki fiyatlar aşağıya düşer. Şimdi etap etap biz burada FED'den ziyade uygulanacak, işte Ocak ayında resmi olarak göreve başlayacak. O döneme kadar kimleri nereye atıyor benzer modeller üzerinden gideceğiz ve bu benzer modelleri Euro dolar paritesinin etkisine bakacağız ki şu anki yaptığımız değerlemelere göre 1.04 seviyelerinde önümüzdeki sene 0.4-0.2 bandında bir euro dolar seyri bekliyorsun. Bu düşük bir seyir. Bu eşittir güçlü Amerikan dolarının devam etmesi. Güçlü Amerikan doları da emtia fiyatlarını yukarıya net bir şekilde çekemez. Dönem dönem çekecektir. Burada Amerika ile ilişkileri iyi olan ülkelerin pozisyonlanmasına dikkat etmek lazım ki ETF taraflarında da emtiaya bir para gidişi şu kompozisyonda net bir şekilde görmüyoruz. Yani kısmi olarak haftalık giriyor ama ağırlık gene Amerikan tahvillerine dönmeye başladı. Bu da tek kutuplu bir dünya ticaretine doğru gittiğimizi gösteriyor.
Hafta başında sanayi üretimi işsizlik verilerini aldık. Sanayi tarafında aylık bazda bir toparlanma görüyoruz. İşsizlik tarafı Ağustos'taki o karmaşık tabloya göre bir miktar daha iyimser gibi. Zaten Bakan Şimşek de beklentilerimizden daha iyi gidiyor diye açıklamada bulundu. Nasıl yorumlamak gerekiyor acaba içerideki makro resmi? Bunu şunun için soruyorum. Endekste çünkü bir süre pozitif bir seyir izledik. Cuma günü özellikle enflasyon raporundan sonra Aralık'ta faiz indiriminin daha sesli bir şekilde, daha yoğun bir şekilde tartışıldığını gördük. Trump da pozitif etki etti dedik ama buraya kadar mıydı acaba? İçerideki resimde destekleyecek mi borsayı? Nasıl yorumlamak gerekiyor?
Vallahi şöyle söyleyeyim, sanayi üretim verisi bir sürpriz yaptı. Yani PMI verileriyle pek uyuşmadığını gördük. Dolayısıyla o taraftaki sıçramayı önümüzdeki ay Ekim verisinde geri alırız diye bekliyoruz. Çünkü PMI verileri bize Eylül ayında daralmanın devam ettiğini gösteriyordu ama sanayi üretimi yukarı çıktığını gösterdi. İşsizlik tarafına ben pek yorum yapmıyorum çünkü o tarafta ağırlıklı olarak bakmamız gereken genç işsizlik mi yoksa manşet tarafındaki rakam mı, manşeti konuşuyoruz ama genç işsizlikteki artışın devam ettiği bir süreci de net bir şekilde görüyoruz. Bunun piyasaya yansımasına bakarsan yani sanayi üretiminde işsizlik tarafındaki işsizlik verisini piyasa genelde konuşmuyor. Yani o da açıkça bir şekilde kabul etmek lazım.
Hı hı.
Bizim buradaki hikayemiz Cuma günü Merkez Bankası'nın 3 kritere bakıyorum demişti. Onlar da talep, enflasyon beklentileri ve piyasa fiyatlamaları. Bunların üçünde de aşağı yönlü bir eğilim görüyorum dedi. Aşağı yönlü eğilim görüyorsan eşittir faiz indirimi geliyor diye piyasa algıladı. Bu algılama sonucunda zaten bankacılık sektörünün lider olarak çıkmasını buradan rahat bir şekilde görebiliriz. Ve piyasa onunla yukarı gitti. Ama sonraki periyotta bu Kasım ayında mı olur, Aralık'ta mı olur? Aralığı %100 gibi bakıyor piyasa. Yani bu açıklamalarla. O şekilde baktığımızda önden yüklemeli.
Siz katılıyor musunuz peki? Aralıkta olur mu bir faiz indirimi?
Normal şartlarda biz Şubat'ta bekliyoruz. Ama Sayın Başkan'ın bu 3 etmendeki eğilimden bahsetmesi doğal olarak dedik ki biz de Aralık ayında geliyor. Hatta Kasım ayında bile 49.51 yapma ihtimali var. Şimdi bu 49 yapma ihtimali yüksek bir ihtimal.
Evet.
Dolayısıyla piyasa fiyatlaması da biraz o tarafa da sürprize de hazır bir şekilde geldi. Ama ondan sonraki periyotta dün itibariyle bir yavaşlama, durgunsama gördük. Çünkü niye? Gelen bilançolar, o dönemde de bilançoları kapattık. Bilançolar çok kötü. Yani kötü grubunda değil, çok kötü. Ciddi oranda zararlar var. Yani şu kral çıplak hikayesini çok net bir şekilde mali tablolarda gördük. Bu mali tablolar faiz indirsen de düzelmesi 2025 birinci çeyrek. Benim bunu görmem Mayıs ayını bulur. 2025 Mayıs ayını bulur. Türk piyasasında da yerli yatırımcı öyle 6 ay sonrası için çoluğuna çocuğuna biriktirmiyorsa öyle bir pozisyonlanmayı yapmaz. Dolayısıyla da çıkan bir fırsat vardı. O fırsatı biz rahat bir şekilde realize ettik. Çünkü makro veriler tarafında üst tarafta iyileşme olsa da alt tarafa, hisseler tarafına baktığımızda orada bir benim hisseye yönelmem, net bir şekilde hisseye yönelmemi gerektirecek bir etmen şu kompozisyonda yok. Yani bankacılık sektörü karlılıklarında bir toparlama emaresi yok. PMI verilerine bakıyoruz.
Hı hı.
Ekim ayında bir yukarı yönlü çıkış var ama bakalım o trend oluşturacak mı, oluşturmayacak mı? Ama Sayın Başkan'ın açıklamasına baktığımızda dediğim gibi fiyat davranışlarında hızlı bir aşağı geri çekilme oluyor diyor. Talep zaten zayıf, onu hepimiz biliyoruz. Beklenti tarafında 2-3 aydır düşüş trendi var diyor. Sonuçta bize söylenen eğilim olduğu takdirde indirim gelecektir. Eğilim varsa ana 3 tane grupta dolayısıyla o indirim gelecektir diye piyasa fiyatladı. Arada da Cumhurbaşkanımızın da bir açıklaması var. Ondan da bir şey aldık, destek aldık. Dolayısıyla bu iki destek bizi yukarı attı ama geçen hafta çarşamba günkü Trump'ın zaferini bizim kutlamamızı ben anlamadım. Yani onu net bir şekilde söyleyeyim, biz niye %5 yaptık? Çünkü o sırada ve bankacılık sektörünü aldık yine ağırlıklı olarak. Trump'la bizim ilişkilerimiz hangi dönemde iyi olmuş ki borsaya olumlu yansımasını görmüşüz. İşte bir beyaz sayfa açılacaktır umutları üzerinden gidiyoruz ama bakalım o ne olacak? Çünkü dediğim gibi dün basın tarafına yansıyan atamayı düşündüğü isimler bize yakın isimler değil, bize uzak isimler olarak bakıyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla genel anlam itibariyle borsada bir hafta öncesine göre değişen sadece faiz indirim beklentisini 2025 yerine en kötü ihtimal bu senenin Aralık ayına koymuş olmasını olarak görüyoruz. Ama sıkı para politikası devam edecekse manşet faizin inmesi de pek bir etki yapar mı? Soru işareti. Çünkü beyaz eşya sektörü olsun, otomotiv sektörü olsun, kahverengi eşya sektörü olsun, taksitlendirme ve peşinat üzerine odaklanmış durumda. Faiz tarafına odaklanmış durumda değiller.
Bilançolar çok kötü dediniz. Aslında ben ayrışan bilanço var mı diye soracaktım ama o zaman şöyle sorayım.
Evet.
Kötünün iyisi var mıydı? Yani temel anlamda bir ayrışmadan bahsetmek mümkün mü sektör ya da şirket bazlı?
Sektör olarak dediğim gibi yani şey çıkaramıyorsun. Şu sektör çok iyi geldi, sigorta çok iyi ya da havacılık sektörü çok iyi geldi diyemiyorsun. Benzerini çimento, benzerini holdingler tarafında da çok net bir şekilde görüyorsun. İçinden seçme, yani 3 kriter var ağırlıklı olarak hepimizin baktığı ilk gözden geçirmede. Çünkü 200 tane geliyor, 200'üne birden komple bakamazsın. Diyorsun ki satış artsın, EBITDA'sı yarattığı işlemlerden nakiti yaratsın, üstüne de karlılığı da artsın. Bu 3 kritere uyan, önceki çeyreğe göre arttıran hisse sayısı Onu geçmiyor. Yani öyle söyleyeyim. Ondan düşük. Şimdi genel anlam itibariyle yıllık olarak şu anda karşılaştırmak o kadar mantıklı değil. Önceki çeyrek ve çeyreksel olarak bakman gerekiyor. Bunun içerisinde de iki tane, şimdi önümdeki şeye göre bakarsam iki tanesi çimento sektöründen var. İki tanesi havacılık sektöründen var. Bankacılık sektörü iki tane çıkıyor. Aşağı indiğimde beyaz eşya sektörüne geçiyorum. Enerji tarafı iki tane çıkıyor. Şimdi bu iki taneler de seçilmiş iki tane değil. Sadece benim baktığım üzerinden gidiyorum. Perakende gıda tarafında bir tane çıkıyor. Dolayısıyla böyle baktığın zaman da genel anlam itibariyle şu sektör çok iyi gelecek. Yani hepimize söylediği telekom sektörü. Telekom sektörü çok iyi gelecek, çok iyi gelecek. Biri iyi geldi, biri kötü geldi. Yani o tarafta bile iki tane bile bir ayrışma var. Savunma sektörü sanayi diyenler vardı. Savunma sanayide bir tanesi iyi geldi ki bu iyi dediğim gibi şey değil. Geçen seneye göre iyi, önceki çeyreğe göre iyi falan değil. Sezonsal etki de var zaten. Sonuç itibariyle bu enflasyon muhasebesinin uygulanmasında biz çıplak net bir şekilde görelim dedik ama yani bunlar çok çıplak çıktılar, öyle diyeyim. Bir de faiz oranları da yüksek olduğundan dolayı bunun risksiz faiz oranını aldığım zaman hedef değerler de aşağı geliyor. Hedef değerler yukarı çıkmıyor. Son 3,5 ayda çok ciddi bir satış da yedik fiyat olarak baktığımızda. Yani endeks %16-17 gözüküyor ama fiyatlamaya baktığında hisse senetleri bazında %25-30 bandında bir geri çekilme var ve bunların geri dönüşleri, eski seviyelere dönüşleri daha üzerindeki bir artışa işaret eder. Ama şu kompozisyonda o var mı? Şu kompozisyonda ben önümüzdeki dönem için ciddi oranda hisse senedi tarafına para kaydırır mıyım? Yani şu verilere göre pek kaydıracağımı düşünmüyorum. Elimdeki işte %40 ama hedge'li olarak %40 hisse senedi taşımaya devam eder. Diğer %60'ı da konjonktüre göre dağıtmam gerekir. Çünkü Trump'tan önce ağırlığı
Nedir o zaman? Yani oradaki yani mevcut konjonktüre göre dağıtmak gerekirse nasıl bir dağılım yapmak gerekiyor acaba?
var. Şöyle diyeyim, şimdi Trump'ın geleceğini eğer anketlerden ziyade haber yorumları okuduğunuzda Trump'ın geleceği yaklaşık bir hafta öncesinden belliydi. Ama anketler son güne kadar başa baş çekişme var, bir şey vardı. Burada yatırımcı strateji yapması gerekiyordu. Trump gelecekse bu altın fiyatı bu kadar gitmez. O dönem içerisinde altının portföy içerisindeki değeri, ağırlığı %25 ise senin onu 10'a çekmen gerekiyor. 10'a çektiysen parayı kazandın. Amerikan tahvillerini realize etmen gerekiyordu. Orada kazandın. Bizim para piyasası fonunda kalmaya devam edeceksin. Yani hala devam edeceksin. Bu taraftaki faiz yüksek. Çünkü yönlendirebileceğim bir taraf şu anda net olarak yok. Emtia tarafında satış olması son derece normal ki orada şeyle de ayrıştık yani genel anlam itibariyle Petrol tarafında yukarı çıkar, hayır. Petrol tarafında aşağı iner çünkü Trump fosilci yani ve arzı sürecek ortalığa. Dolayısıyla onun fiyatının öyle ciddi yukarı çıkmasına gerek yok ki Merkez Bankası da zaten beklentisinde onu güzel bir şekilde Trump'sız olarak yansıtmış. Şimdi şu konjonktürde de neyi konuşuyoruz? FED daha az mı faiz indirimi yapar?
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin görünümü ne olacak? Çin'in görünümü ne olacak? Bu eşittir belirsizlik. Belirsizlik dönemlerinde o sattığımız %25'te ona çektiğimiz altını fırsat olarak tekrardan yerine koyma dönemi içerisine giriyoruz. Çünkü kimse neyin ne olacağını tam olarak söyleyemiyor. Net olarak söylenen bu vergi ve tarifelerini uyguladığı takdirde dünya büyümesini aşağıya çekeceksin. Aşağıya çektiğin zaman diliminde kısasa kısas ticaret diyor. Bana ithalata vergi koyarsan sana da vergi koyacağım diyor çok net bir şekilde. Bunu da uygulayacaktır Trump çünkü kongreyi de şey yaptı, ele geçirdi. Şimdi böyle baktığınız zaman da hisse senetleri yukarı yönlü harekete devam eder vergiden dolayı. Onların sevdiği bir ortam. Ama Amerikan hisse senetleri yukarı yönlü harekete devam eder. Gelişmekte olan ülkelere enflasyon ihracatı olacağından dolayı bu iş o taraftaki hareketlilik gene biraz yavaşlayacaktır, baskı yapacaktır. Çünkü sen emtia fiyatlarının aşağı gelmesini isterken talebin canlanmasını bekliyordun ama şu anda talep üzerinde baskı da oluşacaktır. Yani belirsizlik döneminde niye insanlar kamu haricinde harcama yapsın ki? O yöne doğru gidiyoruz. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var. Yani hisse senetleri tam yukarı gidecek ama dediğim gibi Amerikan hisse senetleri ve Elon Musk, biraz önce çok güzel bir şey yakaladı. Doge, yani onun coin'i gitti mi? Büyük bir ihtimal gitmiştir. Burada bir subliminal mesaj veriyor diye yatırımcı çünkü o şekilde de davranıyor. Yani garip ama davranıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Elon Musk ve ekibinin hangi sektörlerde yoğunlaştığı, Trump zaten altyapısından girdi, üst yapısından çıktı.
Evet.
Yani solar enerji istemiyorum, fosil istiyorum, altyapı istiyorum, sağlık tarafında harcamaları bundan istiyorum. Dolayısıyla o tarafa yönelim hisse senetleri önümüzdeki sene için bence revaçta olacak gruptur. Bizim taraftakiler öyle ciddi bir sıçrama beklemene gerek var mı?
Evet.
Biz zaten ayrışıyoruz ama bence yok.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız, aktardıklarınız için.